Yiğit'in Aydın ailesi ve Rus gelinleri Anna'ya ilk göstereceği ev Avcılar'da. 3+1 ve 140 metrekare. Dairenin salonu spot aydınlatma, boydan boya pencereli ve balkonlu. Mutfağı genişçe ve lake dolap. Spot aydınlatmalı odalar pencereler sayesinde gün ışığı da alıyor. Mermer görünümlü fayans kaplı banyoda duş kabini de yer alıyor.
Sevgili Aydın ailesi, ilk dairemize geldik. Biz 4 katlı apartmanımızın ikinci katındayız. 3 odalı dairemize geldik şu anda. Bir tane de salonumuz, bir tane de banyomuz var. İsterseniz salondan başlayalım gezmeye.
Çok iyi olur.
Benim bu bölgede en sevdiğim salonlardan bir tanesi burası. Sizi böyle alayım. Uzunlamasına bir salonumuz var. İki tarafta da çok güzel doğramalarımız var. Pencere sistemlerimiz var. Hepsi sıfır bu arada. Çift cam sistemi ısıya karşı bayağı dayanıklıdır. Isıyı içeride tutar kışın. Şimdi Rusya'dan geldin abi. Pek burada zaten İstanbul'da biliyorsun 4 mevsim var. Çok fazla soğuk olmuyor.
Aynen, aynen.
Sadece 2-3 ay ciddi soğuk oluyor. Bu iki tane panel radyatör gayet burayı ısıtmak için yeterli. Burada benim en sevdiğim özellik tavandaki LED aydınlatmalarımız ve spot aydınlatmalarımız. Açayım mı?
Bir görsem iyi olur, evet.
Tamam. Bunlar spotlarımız. Bütün salonu çevreliyor. Bir de içeride ara ledlerimiz var. Salonumuzu beğendiniz mi merak ediyorum. Bu arada Rusya'dan mobilya mı gelecek? Rusya'daki eşyalar kalacak. Burada yeni mi eşya alacağız?
Evet, Rusya'daki düzenimizi bozmayacağız. Buradan yeni sıfır eşyalar alıp o şekilde Anna'nın zevkine göre.
Yeni olsun, yeni evimde yeni eşyalar olsun, değil mi?
Bence de. Peki anladım. Burayı nasıl dekore edersiniz merak ediyorum. Şimdi yakında düğün de olacak herhalde.
Evet.
Yeni eşya da alacağım diyor Oğuzhan Bey.
Tabii, tabii.
Evet, böyle bence gri duvarlarla daha koyu renkler olur. Siyah, koyu gri, beyaz. Burada güzel bir sofaya koyacağız. Burada televizyon.
Sofa nedir?
Anneciğim sofa şey bu çekyat, hani üçlü çekyat bildiğimiz.
Şimdi muhabbetimizi isterseniz balkonumuza devam edelim. Şu balkonumuza da bakalım. Orada biraz da hava almış oluruz. Hadi
Tamam.
Tamam.
balkonumuza geçelim. Evet, burası da 6-7 metrekarelik minik bir balkonumuz.
Ben mesela balkonu çok severim ama burada ben manzara seviyorum ama burada hiç güzel manzara olmuyor bence.
Evet. Siz merak etmeyin, ikinci evde de bir tane sürprizim var size.
Tamam, bakarız.
Bakalım beğenecek misiniz?
İnşallah.
Hazırsak mutfağa geçelim mi?
Tabii, buyurun.
Evet.
Geçelim.
Evet, 15 metrekarelik mutfağımızdayız. Bu mutfakta tamamen sıfır. Mermerit bir tezgahımız var. Gri taş renginde. Duvar kaplamalarımız seramik, böyle işlemeli ve lake mutfak dolaplarımız var. Yaklaşık 6-7 kapaklı mutfak dolaplarımız. Bu arkada gördüğünüz yer ankastre setlerimizin geleceği yer. Doğalgazlı ocak, altına fırın, üzerine de aspiratörümüz ya da davlumbazımız gelecek. Buraya buzdolabı gelecek. Buraya bulaşık makinesi ve mutfakta böyle. Bir de ankastre setlerimiz sizin takmanız gerek.
Burada fırın.
Üçlü setler çoğu mağazada var. Uyguna gelebiliyor abi.
Ya tabii ki var biliyorum ama normalde hani ankastre set bir şeyin mutfak dolabının bir bütünü, onunla beraber bir bütünleyen bir şey olduğu için onun hazır olması gerekiyor normalde.
Ocak, fırın, davlumbaz. Bazen bazı dairelerde oluyor Oğuzhan abi. Sıfır ya daire. Daha yeni satın almış zaten Sevgi Hanım. O yüzden hani ankastresiz satın almış. O yüzden kiracı taksın, kiracı götürsün derler.
Aynen.
Şimdi hazırsanız ilk odamızı gezmeye geçelim. Burası 3 odanın en küçüğü. 14 metrekare büyüklüğünde 2,5 metre tavan yüksekliğimiz var. Salondaki spot aydınlatmalarımızın aynısı burada da var.
Burada gardırop için. Değil mi?
Bence burası giyinme odası olabilir, misafir odası olabilir.
Çocuk odası olabilir.
Evet, burası çocuk odası ileride olabilir ama o sıraya kadar giyinme odası olabilir Anna Hanım bence. Güzel böyle karşılıklı gardırop yapılabilir buraya sıfır. Şöyle beyaz kapaklı harika dolaplar yapılabilir. Bunun bir de kendine de ait güzel bir penceresi var. Hatta gardırobun yarısını sadece ayna yapabilirsiniz duvara. Salonda da gördüğünüz gibi karton piyer dekorlarımız var tavanlarda. Onların arkaları da perdelik. Oraya kornişinizi takıp perdelerinizi güzelce takabilirsiniz.
Tabii.
Evimizin banyosunu görelim mi?
Evet, en önemli bu.
Görelim. Evet, ben de heyecanlıyım. Buyurun. Evet, evimizin banyosu da burası. Sizi böyle alayım. Banyomuz 8 metrekare büyüklüğünde. Bir tane havlu panımız var. Bunlar biliyorsunuz doğalgazla. Havluları asıyorsunuz, ısınıyor, kurutuyor.
Evet. Kurutuyor.
Yani fayansların rengi falan güzel, hoşuma gitti. Ama darlığı konusunda evet biraz dar bir düşündükten sonra.
Evdeki tek banyomuz burası.
Evet.
Olsun, üzülmeye gerek yok. Daha bugün 3 tane daha ev göreceksiniz.
Çok güzel.
Evet, bakalım onların evleri nasıl?
İnşallah hayırlı olur.
İkinci ev nasıl? İnşallah. Evet, şimdi dilerseniz ikinci odamızı görmeye geçelim.
Peki.
Evet.
Geçelim.
İkinci odamız da işte burası. Böyle alayım Fatma teyze. Burası da yine salonun biraz daha ufağı. İkinci odamız. Uzunlamasına bir oda. Yaklaşık 14-15 metrekare büyüklüğünde. Diğer dairelerde gördüğüm burayı ağırlıklı olarak oturma odası yapanlar var. Misafir odası, artık takdir sizin. Yine tavanda spot aydınlatmalarımız var ve salonda yine aynı cepheye bakıyor. Güzel de bir pencere camımız var. Bu arada şöyle bir öneride bulunabilir. Yazın Rusya'ya gidip ağırlıklı olarak orada değerlendireceksiniz.
Evet, yazları Rusya'da kalacağız. Evet.
Buraya da mesela sizin mesela Malatya'dan akrabalar geldi. Onlar kalabilir. Ya da mesela Fatma teyze kalabilir. Gerçi senin evin var ama.
Var evet.
Ya şimdi akrabaların kalmasından ziyade ben şöyle bir şey aklıma geldi. Avukatımıza bir danışsak hani biz Rusya'da olduğumuz dönemlerde bu evi kiraya verebilmenin bir yolu var mı?
Evet, avukatımız var.
Evet.
Şimdi kendisini ben arayayım. Bu konuyu bir kendisine danışalım.
Çok iyi olur.
Bakalım. Ben sorunun cevabını biliyorum ama en iyisi profesyonelden öğrenmek.
Alo.
Ramazan Bey merhabalar.
Merhabalar Yiğit Bey.
Nasılsınız? İyisinizdir umarım.
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Yoğun iş temposu sizin de öyledir. Çok fazla vaktinizi almadan
Evet, ben de şimdi çıktım duruşmadan. Dinliyorum siz. Buyurun.
genç bir çiftimiz Rusya'dan İstanbul'a taşınacaklar. Beyefendi Türk, eşi Rus. Yazları Rusya'da vakit geçirecekler, kışları İstanbul'da olacaklar. Ticaretleri var kendilerinin. Bir önemli bir soruları var. Açıkçası izleyicilerimiz de büyük ihtimal merak ediyorlardır. Size sormak istiyorlar. Oğuzhan Bey'i veriyorum.
Tabii ki.
Ramazan Bey merhabalar.
Merhabalar Oğuzhan Bey.
Şimdi Yiğit Bey'in de dediği gibi biz yazları Rusya'da olacağız genellikle.
Evet.
Biz Rusya'dayken acaba bu evi kiraya verebilir miyiz? Öyle bir şekilde değerlendirebilir miyiz diye biz size danışalım, bir soralım dedik.
Şimdi kirada bulunduğunuz bir yere tekrar kiraya verebilmenizin mümkün olması için ev sahibinizin size kira sözleşmesinde alt kira yapabilme yetkisini vermiş olması lazım.
Evet.
Normalde kira sözleşmenizde böyle bir husus özellikle belirtilmediyse kanunen bunu yapamazsınız.
Anladım. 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 Çok teşekkür ederim.
Onun dışında yapamazsınız.
Yani bunu ev sahibimizin sözleşmeye maddeyi eklemeyi kabul etmesi gerekiyor. Kiraya verelim.
Evet, alt kira sözleşmesi yapabilir şeklinde bir madde eklemesi lazım.
Evet. Anladım. Peki çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için. Çok sağ olun.
Rica ederim, rica ederim.
Ramazan Bey çok teşekkürler. İyi çalışmalar diliyoruz.
Rica ederim Yiğit Bey, sağ olun.
Bir başka bölümde görüşmek üzere.
Sağ olun.
Yani iş ev sahibinde bitiyormuş.
Tabii.